Halkın hizmetinde Muhittin Böcek, insanıyla göz göze Muhittin Böcek.
2002 6 Aralık'ta Cumhuriyet Halk Partisi rozetimi takan büyük siyasetçi, devlet adamı Deniz Baykal'ı rahmet ve minnetle anıyorum. Bugün Antalyalıların, partililerimin, MYK'nın, parti meclis üyelerimizin ve genel başkanım Özgür Özel'in desteğiyle ikinci dönem Büyükşehir Belediye Başkan adayı oldum. Bizim ayrımız gayrımız yok. Kendisini Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı kabul eden, ezanımıza, al bayrağımıza sahip çıkan, Cumhuriyetimizin değerlerine inanan, atamızın devrimlerine inanan AK Partililerin, ülkücülerin, herkesin belediye başkanı olarak herkese hizmet edeceğiz. Bizi seven, seçen, aday eden, oy veren vatandaşlarımızı hiç mahcup etmedik. Hiç yanlış yapmadan onlarla helalleştik ve doğru projeleri yaptık. Bugün Türkiye'de en fazla nüfus artışı olmuş ilçedir Konyaaltı. Yani 4 köyden buraya gelmek çok kolay değildir. Ama bunları ben sadece Muhittin Böcek olarak değil, partim, parti büyüklerim, ayrıca köylülerim, kimseyi ötekileştirmeden Konyaaltı'mızın bugüne gelmesini sağladım. Gazipaşa'dan Kaş'a kadar 913 mahallemizde, 19 ilçemizde doğru projelerle, doğru arkadaşlarımla, liyakatli arkadaşlarımla da Antalya'mızı yönetmeye devam edeceğiz. En büyük rakibimiz kendimiziz. Cumhuriyetimize de, Cumhuriyet Halk Partimize de sahip çıkacağız. Azimle, gururla 5 yıl daha herkesin belediye başkanı olacağıma söz veriyorum.
Muhittin Böcek, insanıyla göz göze.
Yolumuz, yolunuz açık olsun. Oylarımız Cem Kotan ve Muhittin Böcek'e.
Heyecanımız, coşkumuz, inancımız yüksek. Sahilimizi, doğamızı, tarihimizi koruyarak Konyaaltı'mızı herkes için yaşanılabilir, daha mutlu bir yaşam, sürdürülebilir hale getirmek için yola çıkıyoruz, yola! Birlikte kazanacağız. Tabii Büyükşehir'i de. Tekrar Muhittin Başkanım o koltukta oturacağız. Yüksek boyla Konyaaltı'ndan Büyükşehir'e oy taşıyacağız. Coşkumuzla, heyecanımızla, umudumuzla, inancımızla hep birlikte başaracağız.
İnsanıyla göz göze Muhittin Böcek.